Valimiz geldiği için çok çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. İnşallah Şanlıurfa için bir şeyler yapar. Urfa'nın güvenliği sağlar, her yerine herhalde inşallah. Şanlıurfa için iyi olur inşallah. Yani iyi hizmetleri yapabilir inşallah. Yoksa bu Suriye'nin huzur bir şekilde Urfa'da çıkmak gitmesi gerekiyor. Yani adamlar gidip orada perişan olacaklar, öyle de olmaz. Bizim kardeşler, onlar da bizim kardeşlerimiz. Onların huzuru, güvenliği, eğer konuksa neyse yapsın göndersin. Çünkü şu anda bir milyona yakın Şanlıurfa işsizlik kullandı, milletin huzurunu bozdu. Sokaklarda şeyde yani olmaz yani göndersin bizim şey, şey. Önce Suriyeliler. Ondan sonra da belediye olsun hizmetleri e, şu anda yapıyor yani hizmetleri yapmıyor değil mi? Zanaat iyi adam. Bizim kötüdür, aklına bir şey gelmiyor.